Merhaba hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey oldu. Bugün 10 kupa kastı. Yani bir günde 10 karakter çıkarttım. Az önce Sprout çıkarttım arkadaşlar ya. Az önce Sprout çıkardım ya. Bu yan hesabımda evet. Arkadaşlarımda kardeşim var.
Bana geliyor.
Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Abi davet atın ama savaşıyorsun ya. Çok içime gidiyor bu.
İzle.
Yok bana da.
Fena iyi oynuyorum.
Yok ben çıkıyorum.
Neden? Oğlum 2 dakika lan çok az. Son 3 elmas toplayalım, bir de 15 saniye bekle.
Arkadaşlar benim Jessie'yi ben 23 yani 13 yapmıştım.
Abi 17 karakterden sadece bir karakter.
Tamam.
Ay 17 kutudan sadece bir karakter.
Abi 9 karakterim 10 rütbe yani 6 karakterim. 1 13, 1 12, 1 de 12 arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi kardeşlerimle karakter yarışı yapalım. Kaç karakteriniz var oğlum?
Benim 13.
What? 10. İdir senin?
Ne?
Senin kaç karakterin var?
Arkadaşlar bende DJ Frank var.
6.
6 mı? Birinciyim abi. DJ Frank'im var.
Daha yeni hesapla.
Arkadaşlar Bibim var. Bibim ya benim.
Oğlum bir bende de var, ne var? Tamam, beklediğin için teşekkür.
DJ Frank var mı?
Çıktım mı? Hoppala hoppala güzel. Hoppala.
Kaç?
Bala bala bala.
Bir kutu. Hadi bakayım inşallah bir şey çıkar.
Oğlum çıkmaz ya oğlum. Oha lan! Lan! Lan lan! Lan! Lan!
Oha!
Bir dakika dur, kalbim duracak, bu gerçek olamaz.
Abi!
Lan Supercell. Dur.
Abi bak yaptım.
Dur bir dakika dur, öksüreceğim bekle.
Oha lan lan ben oha! Anne lan!
Tamam bağırma oğlum. Tamam Mahmut sevinirsen.
Anne 2 dakika oldu.
E tamam sevin oğlum, niye böyle sakin karşılıyorsun?
Oh, what do you do? What?
Sevin zıpla.
Ben bu hesabı kasap. Ben bu hesabı maalesef size veremem arkadaşlar. Ben bu hesabı maalesef size veremem.
Hadi abi çabuk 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 çabuk.
Loan'um var. Primo'yla görevim var.
Şey videoda mı çıktı?
Hayır hayır. Arkadaşlar maalesef ben bu hesabı size veremem arkadaşlar.
Oha. Arkadaşlar izleyeceğim abi. Benim için milyon bu abi lan lan.
Arkadaşlar maalesef ben size bu hesabı veremeyeceğim.
Abi bana çıkmış kadar. Oha abi en çok istediğim karakter.
Arkadaşlar bir dakika durun.
Ben
Oğlum <clears throat>
Abi özür
fakirim.
dur.
dilerim yanlışlıkla sinirlendim.
Supercell sana ben çok sinirliyim.
Niye?
Oğlum 17 binlik kupam var. Hakan'a bunu arıyoruz. Hakan'ı Süleyman abime falan herkes arıyoruz, söylüyoruz oğlum.
Abi bu parçaları kızmaya devam et çünkü bana hiç karakter vermedi.
Lan sapık mısın lan sen?
Sadece
Oğlum bak İdris bir karakter çıktı. 2 dakika olmadı o karakter çıkalı. Yeni
Efsanevi çıktı bir de.
Allah'ım bir de bu video değil mi? Oğlum sen öleceğin zamana tüküreyim ya.
Oha abi kaç.
Ultimi harcadım senin yüzünden.
Ben de açıyorum. Senin için ben.
Kalkmak için mi?
He.
Biz kayalım, İdris de gelsin.
Oha abi lan ne var lan?
Arkadaşlar bir dakika. Ben lan Leon mu çıktı?
Abi ben inanmıyorum
Hayvan
Kalbim duymadı.
ya.
mısınız lan? 8'lik nereden buldunuz? Ben de birinciyim lan, biz korkma, hiç endişelenme, biz ikinciyiz.
Kalbim duymadı şükür.
Ben öldüm ki.
Allah'ın şükür kalbim duymadı.
<clears throat> Lan hiç korkma, biz ikinciyiz.
Abi bir dakika, gerçekten çıktım da şimdi ben inanmamaya başladım ha. İnanmıyorum ben abi.
Hoppala. Bala bala.
Abi çok iyi kaçıyorsun ha. Hadi birini ya.
Lan gel sen. Lan kaç sen kaç.
Lan kaç.
40 kişi mi kemikli? Oha, onu öldürdün mü? Oğlum biz birinci miyiz? Hacker'ız.
Oy!
Hacker'ız.
Ne yaptık lan?
3 görev tamamladım. Evet 3 görev.
Abi hadi hadi. Bu megadan da bir kural çıkarsak ama gerçekten oha.
Arkadaşlar bir dakika, az önce launch çıktı dedim mi?
Kalkın. Ne mu çıktı? Bak bakmıyoruz biz.
Beş yerden.
Sen neden bakıyorsun?
Yok bakmadım anladım.
Ama Leon abi bir dakika, Leon'u yeniden bir alır mısın? Abi bir yeniden Leon'u alır mısın?
What do you do? Yükselt.
Oy lan abi.
Artık güç puanlarım Leon'a.
Hadi hazır ver. Leon oynasana.
Lan. Leon çıktı lan.
Allah'ım.
Abi yeniden oynasana.
Oğlum ben Primo ile oynamalıyım bak.
Abi belki bu kutudan.
Görevlerim tamamlasın.
Oha arkadaşlar benim 40 şeyim vardı. DJ Frank aldım. Şu an 21 elmasım var.
Arkadaşlar ne olur bak, çok istiyorum arkadaşlar. Allah rızası için bir kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri atın, yorum yazın.
Oha! Tam bu kadar tamamladım.
Arkadaşlar bir de evet arkadaşlar bir de ne olur arkadaşlar kardeşimin kanalında abone olun.
Arkadaşlar şu Leon için, Leon için ya.
Kaç abone? 3-4 mine.
Hayır abi benim 21 abone
Oha.
Oha.
var benim.
24'müş.
Arkadaşlar benim 29 abonem var. Kardeşimde 21 arkadaşlar.
29 mu?
Evet 29 Allah'ım.
27 idi.
Helal olsun abi, çok iyi.
Kaçacağın zamanı ne biçim oynuyorsun?
Abone kasıyorsun.
Ne?
Çok iyi abone kasıyorsun abi.
Ya gel lan şuraya Numan.
Bir dakika abi. Oha çok pis ölüyorum lan ben.
Ya oğlum arkadaşı da oldu. Gel lan şuraya Umut ve Cemal. Ben ikisini de alırım. Gel oğlum sen.
Aa, bilge çok iyi var.
Ben ikisi de beni öldürür.
Uf.
Ben biraz saklanacağım tabii ki de.
Alon sana.
Lan ya ölüyordum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben.
Abi çok kupa kasmadım mı?
Oğlum sen 9'luk nereden buldun lan?
Yani çok enerji. Valla bak ben herkesi öldürdüm dövdüm.
Artık şey
Burada can bas bas.
finliyor.
Oha Leon mu lan o? Abi ben biraz inanma.
Ki adam kendi intihar etti lan.
Abi çok teşekkür.
Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Leon çıktı arkadaşlar bak. Daha 2 dakika, ay şu an 10 dakika belki olmuştur. Sprout çıkalı. Sprout çıkalı 10 dakika mı olmuştur.
Oo.
Ama sen çok trek oynuyorsun. Ben bunların ikisini de aldım ki. Ben ne kadar hacker'ım ya.
Oha abi ya. Hiç canım gitmedi lan neredeyse.
9 rütbe.
Benim daha zor.
Aha büyük kutu. İlk büyük kutum. Aslında ilk değil.
Hadi abi.
Üç kere zıplasın. Belki bundan da karakter çıkar.
Bunlarla bir kurum çıkarsa gerçekten oha olur lan. Çok komik olmaz mı? Ve çok iyi olmaz mı?
Geç on kurumu. Hiç çıkmadı.
Ama
Hem çıkmasın oğlum. Lan Leon'a versen sanırsın lan. Oğlum bak bana az önce.
El Primo. Ay oyna oynasana.
Evre Primo arkadaşlar, ben bu hesabı size vereceğim. Siz şey yaparsınız.
Abi hayır. Abi Leon çıktı. Niye veriyorsun lan?
Boş ver.
Abi bak. Abi bak. 17 binli hesabı ver bari. Leon'un hesabı verme lan.
Sen deli misin? Oynadığın hesabı bakıyor mu? Arkadaşlar ya da ben size vermeyeceğim bu hesabı. Yeni hesap atacağım. Onu 1000 kupa yapacağım. Ona size karakter.
Evet abi. Onda binden fazla da olabilir. Ya 1000 ya 1001 falan da olabilir. Yani çünkü öyle fazla kupa da kasabilir.
Evet. Bu videoyu 40-50 dakika yapabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar abi Leon'u 10 rütbe yapar mıyız ya?
20 rütbe oğlum, ne rütbesi çöp.
Aha Edgar'ı döveceğim seni.
Ma gel helal olsun.
Aha Edgar'ı dövdüm.
Ma suyu almayalım, şunlara giriş, şunlara.
Aha giremiyorum.
Giriş.
Aha Leon.
Aa bak.
Kaç.
Abi ben seni koruman olacağım.
Aa bak. Aa bak zombi.
Hadi tight koy oraya.
Benim sadece Primo ve elmas kapmaca karakterim.
Lan Primo <laughs> 11 11 oldu.
Aha.
APK.
APK. Gel APK.
Ama bot lan bu. Yo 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 yo, bu normal insan. Bot olamaz.
O zaman katar.
Gidemiyorum lan ben. Abi döv şunu. Aha. Hadi.
Lu arkadaşı da oldu biraz zor.
Tamam abi ben öldürdüm onu. Hadi.
Ben bunu alırım.
Sen de.
Ya gel lan buraya Exo. İsmin ne lan senin?
Exal Pean.
Ha yok, Coco'ymuş.
Koko.
Ama Japonya. Oğlum 10 seviye olacak lan. Primo ile bir görevim mi kaldı benim?
Bakayım.
Allah'ım senden çok teşekkür ederim bak. Şöyle harita görevim kaldı. Bir maç kazanalım.
Tamam. Ne kutu aç?
Oha! Elmas kapmaca ne olur elmas.
Abi bir dakika. Abi bir dakika.
Mega değil.
Bir kutu aç. El Primo. Bir dakika. Adı neydi öbürlerden?
Lan.
Ya hadi be buymuş.
Bir dakika dur dur. 1000, 1000, 1500, 1500, 1000, 1700, 1800, 1900.
1500. Abi hadi.
Onu sonra hesaplarım.
Ben Jesse'yi bir
Elmas kapmaca değil mi lan bu?
Evet.
Sıkıntı yok, ben elmas kapmaca kendim kasarım Leon'la.
Abi çift hesaplaşmaymış.
Leon ama.
Leon oğlum, Leon.
Abi çift hesaplaşmaymış lan bu.
Leon mu?
Evet.
Lan unuttum.
Abi 17 binlik hesabı ver bari abi.
Lan kıyamet geldi.
Sakın bir hesabı verme.
Ben bu hesabı vermeyeceğim oğlum.
Verirsen sana pü olsun.
Ben Leon'un kostümünü alacağım oğlum. Elmaslarımı falan harcamayacağım.
Kurt Leon mu?
Ama ne kurt Leon lan, kurt Leon oyundan kaldırıldı o kostüm. Dur lan ben çıkayım ne olur bak.
Tamam. Hadi.
Özür dilerim ama.
Abi Oha abi baksana, bu kadar şeyim var sadece. Abi baksana. <laughs>
Ben daha fazla. Herhalde.
Arkadaşlar DJ Frank'i almıştım. Ben de o zaman çok mutluydum lan.
Ben şu an kaç karakterim oldu? 11 mi?
Evet abi. 10 kan.
Sen kaç? Sen kaç?
Benim 13. <laughs>
Sıkıntı yok.
Yahu birinci tur yendik.
Sıkıntı yok ya. Lastiğe vermem.
Nakavt görevim tamamlandı.
Hadi oğlum sen onu alırsın. Alamaz mısın lan yoksa ben alayım lan, sen alamıyorsun. O aldı lan. Şu Barley oğlum bak.
Oha.
Oğlum bak ben Leon'um ya. Ay Leon'um var, Barley'im yok ya. Çok iyisin.
Abi
Oha benim bile var.
bak.
Oo çok iyi. Oğlum bu knockout görevini tamamlamış.
Ben de tamamladım.
Primo görevimi de tamamladım.
Bir varımı soruyorum. Benimkini son ben tamamladım ki oğlum.
Abimin tamamladım.
Bu maç kazanırsak.
Ne kaldı mı?
Yo yo ben Primo'yu.
Leon'la mı oynuyorsun?
Hayır Primo'da.
Leon'la oynasana.
Ya hayır döveceğim ha.
Abi şey görevini tamamlasın ne olur ne olur oyna ya.
Primo görevim oğlum, bu maçı ben kazanırım ya. Kesin kazanırım yani. Son bir elmas, son bir elmas. 3, 2, 1. O elması da aldım. Katsana lan. Katılan yere tüküreyim ben senin.
Adam vurmuyor lan. <laughs>
Oğlum sıfır rütbe olur.
Lan?
Kaç rütbe oğlum?
Primo görevim var tamamlasın.
Lan çift hesaplaşma oynamayacağım ben.
Sıkıntı yok olması.
Ama bari Primo görevimi tamamlasın.
Dönün oğlum, dönün lan, siz daha bilmiyor musunuz 9 rütbede dönmeyi?
Oynayıp bile dönmeyi bilmiyorum ben.
Arkadaşlar Primo görevimiz tamamlandı. Leon'umuzla mı oynuyoruz biz?
Oha elmas. He.
Herhalde. Neyle oynayacağım ben başka arkadaşlar?
Leona bitirek seni.
770 SZ oyuncalı. Tamam Leon'um nerede benim?
Abi Leona güç puanı var.
Gel seni yükselteyim Leoncuk.
Allah'ın.
Ya arkadaşlar.
Yani gerçekten bu Leon mu?
Evet çıkmış gerçekten.
Abi oynasana ya.
Kaç görevim kaldı?
Abi 1000'le 150'yi topla.
Ha.
Benim iki görevim kaldı.
Abi 1000'le 500'ü topla.
1000 ile 500 mü toplayayım? 1500.
1500 jeton kaldı.
Çok iyi. Pam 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 pam. Arkadaşlar Leon çıktı ya. Bir dakika ben. Ha arkadaşlar biliyor musunuz? Size bir gizem söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa bir efsanevi ile oynuyorum.
Hayır abi Hakan'la Kral'la hiç oynamadın mı?
Doğru. İlk defa Leon'la oynuyorum ama Hakan'ın kuzenimin kurumu var.
Evet.
Onun kanalında abone olabilirsiniz. Adı Hakan Avcı. İ var orada, O değil.
Avcı. Bizim de av. Av av.
Abone olma. Like atmayı
Geldik.
Arkadaşlar.
unutmayın.
Biraz hızlı yürü sen Leon. Kusura bakma ama. Oğlum.
Abi o kadar havalı karakterim var.
Yazık değil, günah değil. Abi kaçarken ultiyi basmalısın.
Lan.
Kaçarken kaçıyorsun ya.
Vursana.
Kaçarken evet. Hesaplaşmanda çok iyi olur Leon.
Oy, ultisi varsa bir de. Aha vuramıyorlar lan.
Ama ben ölürüm. Siz elmaslarım.
Helal.
Benim görevim var. Hasar verme. Kaç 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 kaç.
Primo görevim tamamlandı abi.
Para baba.
Bekleyin. Bakın.
La ben burada varım. Ben nereye ateş ediyorum? Kaç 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 kaç.
Ay, çok iyi kaçıyorsun lan.
Danımaz.
Lia Rindoli. Oğlum Leon çıktı lan.
Vallahi lan. Oğlum oha. Ay Spio çıkalı birkaç dakika oldu, Leon çıktı lan.
Abi turu kazandı.
Abi çok saçma.
Çok iyi.
150.
Night diyor. Ne demek arkadaşlar?
500.
Şöyle mi? Adil değil demek.
Lan tekrarla dedim. Primo görevim tamamlandı. Tekrarla dedim.
Sıkıntı yok oğlum.
Nasıl?
Arkadaşlar ya çok iyi ya. Leon oğlum. Arkadaşlar ben kaç kupalık hesabım var benim. Onda daha Leon yok.
Daha efsanevi yok.
Onda daha Leon yok. Efsane Leon yok.
Nereden görüyorsun sen?
Efsanevi yok.
Nereden görüyorsun?
Boşver karakter. Oğlum ya iyileşme görevimiz 10 2285 puan iyileşmişim ha sadece. Sıkıntı yok, kutu açıyoruz. Sağ ol, sıkıntı yok. Oğlum birazdan 60 jetonum olacak ha. O.
Ne?
Bak ben bunları tamamlayınca ne oluyor? Mega kutu atacağım. Mega kutudan da karakter çıkıyormuş. Döverim lan kendime. Yemin ederim bir tane kendime vururum.
Ben de kendimi bu taklak ederim.
Lan ne vuruyorsun koç?
İmkansız, döverim seni.
Beni mi?
Evet.
O zaman ben
Cennette döverim.
Abi ben seni
denedim.
Şaka şaka.
yok derken Squeak anlamıştım ben de bir ana.
Vallahi ama. Ya oğlum bu ya Sprout daha iyi Squeak'ten ya bence arkadaşlar, değil mi?
Neden diyeceğim biraz.
Bence
Yorumlara yazmayı unutmayın siz.
Squeak daha iyi ya.
Oğlum yani daha güçlü olarak tabii ki Squeak. Yani bana göre daha ben Sprout seviyorum.
Lan! Lan gol! Adam.
2 saatte 2
Arkadaşlar ben
Hayvan.
saat.
çok hacker oynuyorum ya. Kimse benim kadar hacker değil. Hayır abiler. Gelsin Leon vs'sine lan hayra.
Abi ondan.
İzle lan beni. İzle, like at, abone ol, sonra Leon vs'sine gel. Okey mi? Okey. Kapito. Ah abi abi yapma. Abi yapma. Kim beni izliyor acaba? Samet kankam yoksa?
Tamam ben. Alırım şimdi.
Burada Poco var herhalde.
Allah!
Ya buradaymış.
Of ya.
Selamun aleyküm. Canımı götür lan canımı. Çok iyi oynuyorum.
21. kademede.
Aa, ben kaçıncı kademede olduğumu bilmiyorum senin.
Ben 44.
Oha abi çok fazla.
Ağla. Ağla. 44.
Ben 44'ten fazla değilim.
What's that? Neredeyim? Oğlum. Son bir puan mı ne iyileşmeliyim lan? 9310 300'e son 790 puan iyileşmeliyim oğlum.
Ben bundan sonra 20 elmas alacağım.
Arkadaşlar Leon çıktı Leon.
Bundan sonra ben 20 elmas alacağım.
Ben biraz inanmaya başladım. Hala biraz inanmıyorum ama.
Lan! Çıkıyorsun gerizekalı.
Bende bunun kostümü var. Bu amacı yok lan.
Oğlum. Colt. Ben iyileşmeliyim oğlum. Ya benim görevim şu an tamamlandı ha.
O zaman. Ama yine de siz kazanacaksınız değil mi?
Allah'ım biz çok iyi oynuyoruz. Herhalde oğlum. Ya arkadaşlar ben bu oyunu bu hesabı atalı bir kere mi ne kaybettim sadece. Oğlum ben bir kere bile kaybetmedim değil mi lan? Hiç gördün mü sen benim oyunda kaybettiğimi?
Nasıl? Yok görmedim.
Ben o zaman bu hesabı açtığımdan beri hiç kaybetmedim ha. Ya bir kez Poco ile dördüncü oldum birinci olmak yerine arkadaşlar.
Aha orada.
Bir de başka bir karakterde ikinci olmuştum. Öldüreceğin zamanı tüküreyim lan ben senin.
Abi iki.
İnşallah karakter çıkarırım. Oo, İdris'e Squeak, İdris'e Squeak, İdris'e Squeak.
Oha çok iyi mi? Oha ya.
Ben göstereceğim, göstereceğim, bekle. Bekle. Kameradan göstereceğim ama yüzümü göstermeyeceğim. Bekle, sakın hareket ettirme, sakın ekrana basma, vallahi gider.
Ya ne oğlum ya? Of!
Oğlum ben burada yokum ha.
Bana niye kimse çıkmıyor?
Bekle arkadaşlar, şu maske bitsin, ben ekran görüntüsüyle göstereceğim.
Ahmet helal olsun.
Kapıyı kapat, kapıyı kapıyı. Oğlum kapıyı kapat.
Oha lan ya. Of, hepinize güzel şeyler çıkıyor.
Tamam. 690 puan iyileşme.
Mega açayım.
Yok yok. Sonra bir şey yapma.
Oha.
Dur sakın bir şeye basma. Arkadaşlar bir dakika göstereyim. Şuradan.
Nasıl göstereyim ha?
Sakın yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü göster. Ne oğlum? Ne? Yo yo, o değil, o değil oğlum.
Sukik.
O değil.
Sukik.
Sukiye çıktı. Döveceğim ben şimdi o Supercell'i.
Abi kamera kamera.
Biliyorum. Göstermiyorum sakın kendime. Tabii ki de.
Abi görünüyor mu? Bir dakika kapanacak abi.
Hayır hayır. Allah! Ya oğlum bekleyin lan. Bir dakika göstereceğim arkadaşlar o zaman.
Aman lan. Şu an görünüyor mu? Bakın arkadaşlar Squeak. Bakın. Görünüyor mu?
Evet.
Görünüyor mu?
Kardeşimin hesabı.
Evet arkadaşlar görünüştür şu an.
Abi kendin görünüyor.
Hayvan bozulur.
Ya arkadaşlar, abi benim karakterlerimi de göster.
Aa basayım mı? Basayım mı? Basayım mı?
Arkadaşlar benim karakterlerimi de göstersene ya.
Evet bas bas. Arkadaşlar oğlum bakın. Kardeşimde böyle şeyler var. Fena ya. Onun zeka 0 kupa mı lan?
Su Oha lan. Nakat bitti.
Abi yapamıyorum lan. Abi yapamıyorum hakkım.
Ha.
Bir dakika dur.
Kupa kasamıyorum artık lan.
Oğlum yeni gelen karakterler, yeni gelen karakter sana çıkarsa 15 savaş kazan. Sürekli 15 savaş kazan 1000 jeton al. Okey mi?
Okey.
Oğlum çok tatlı bu, çok iyi.
İnni ben tekliyim.
Abi ben de kupa yolundan bir kutu açıyorum.
Asla. Çok iyi var.
Ana.
Ne yaptın ki?
8 karakter varmış.
Lan oğlum niye bana bir şey çıkmıyor ya?
Ay sen fazla kupa yaptın. Arkadaşlar ya oğlum arkadaşlar. Oğlum ben fena şanslıyım. Bugün bana 12 ya da 13 karakter çıktı ya da 11. Ben üzülüyorum ki.
Abi 1607 kupayım ve 13 karakterim var lan.
Bana 2. Lan Sukik.
DJ Frank'im var.
Ya nasıl görüyorsunuz ya beni?
Abi Ahmet oyunsuz.
Şarjına tüküreyim ya. Bekle olmaz. Hadi bekle.
Şarjın kaç abi?
Olmaz. Helal olsun.
Bana
Hayır oğlum.
efsane.
Karaktere oyundaki adama. Helal olsun, helal olsun vallahi. Bot değilim abi, bekleyin oğlum. Bunlar bot muyum? Ben botsam botum oğlum. Bunlar ne zaten? Benim çok umurumda olmuyor. Şeylerim. Durun. Selamun aleyküm.
Lan ben çok kötü oynuyorum lan. Tamam ben de bir şey çıkmasın değil mi?
Yendik arkadaşlar, çok iyi çok iyi. Ya benim bundan başka görevim kaldı mı ki? Aha tam 700 kupayım, tam 700. 50 lira altın. 50 altınımızı alalım.
Lan ben efsanevi çıkardım neden?
Mega mı açıyorum? Yok mega açmıyorum. Yok açıyorum açıyorum.
Tamam. Ondan da bir efsanevi çıksın. Hepsi çıksın.
Arkadaşlar bundan da bir tane efsanevi çıkıyorsa vallahi ben çıldırırım. 60 elmasım oluyor zaten. 10 elmas oluyor.
Abi yok ki baksana. Yok neden?
Ha? Hayır. 10 elmas aldım sonra da bir tane mega. Arkadaşlar ben çok fena bir yanlış yapıyormuşum. 11 sene internet.
Aha büyük oyun. Yeni şey yaratık da orada.
Büyük oğlum. Şu koltuğu biz buradan aldık. Şu Mr. P yazan adlı insandan. Gelin lan siz. Adım ben size. Onun bizde de şu kick var. Ultini mi bastın şimdi? Yok ismi YBC'ymiş. Ya çok YBC'sin lan. İmkansız. Hayır değilsin. Değilsin YBC falan. Oğlum zaten YBC bu kadar az kupada karakteri yok oğlum. 30-35 yüklerinde.
İmkansız yapacağım size. Bakalım ne yapacağımı. Bakalım ne yapacağımı.
Yendik.
Ya AF Godman kulübü nerede oğlum? Kupan nerede oğlum?
Aha! Artı 4 kupa aldım.
Düşük kupa. Çok iyi.
Düşük kupa.
Arkadaşlar ben oyuna girdiğimde ben hiç düşük kupa vermedi bana ha. Herhalde. Hiç görmedim.
Bunu sağda sesini.
Ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Kotte efsanevi mi?
Allah!
Efsanevi arkadaşlar durun bakalım. Şimdi 18 like koymuşlar arkadaşlar. Bam bam bam.
Evet bakayım.
Burada da karakterimizi biz alalım. İyi iyi.
Allah!
<laughs> Direkt hemen görünmez olmayacağım tabii ki de. Şuraya ben geçeceğim. Bam bam bim bam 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 bam. Ben çok iyi görünmez oluyorum ya.
Abi oyun özelliği bu zaten görünmez olmak. Yani oyun çok iyi, çok kötü görünmez olması mı var?
Hayır. Kapıyı
Ay 3 maç kazandım,
Olmuyor.
kapatır mısınız?
15 maç. Çok az. Ne yap?
Arkadaşlar ben hep tekrar oyna diyeceğim tabii ki de.
Ay Leon.
Efendim? Oğlum ya iki kişi deriz. Tamam, sıkıntı yok. Ben ve Tara mı? Göremedim. Kapıyı kapattım. Yo hayır, Leon. Yani Semiz. Zeki. Tamam. Biz tabii ki de gideceğiz. Lan gel sen kasak. Burada bir mi varmış? Sıkıntı yok.
Abi ben Bibi mi alayım?
Bende bir yok ama Bibi var.
Za.
Kaç kupa?
13 ben mi bilmiyorum.
<clears throat> 10 rütbesi oğlum biraz zor lan. Biraz az rütbeli karakteriyle. Oğlum oynamayı
Tamam abi 7 rütbesi olur mu? 2 kupa sonra 8 rütbe olacak.
Sıkıntı yok, iyi.
Abi çok iyiyim.
O 4 rütbe yaptım.
Adam Titan'ın yanına saklamış.
Abi büyük B'de 3 rütbe fazla aldım, 4 rütbe oldu.
Arkadaşlar Byron beni öldürüyor da son anda bir vurdum.
Ya abi
Abi su kick.
Kazandım.
ben hep adamlar bu haritada kaçıyor ya. Aha.
Arkadaşlar ya bak ben size bir şey söyleyeyim. Ben bu hesaba karakter çıktığımı çok seviniyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü benim bu ana hesabım değil. Ya arkadaşlar ana hesabıma ben ilk başladığımda neden böyle iyi karakterler çıkmadı?
Abi ana hesabımda da Leon yok, hiç yok.
Sprout yok.
Yok. Of ya benim ana hesabım.
Şimdi sizde su kick var mı?
Yok.
Sende DJ Frank var mı?
Bibi var mı? B var mı? Mortis var mı? Gale var. Arkadaşlar iyi. Görevimizi kaç maç kazanmalıyız? 4 maç. Ya çok kolay, ben 2 dakikada kazanırım.
Lan oğlum koltuğu uyma abi. Uyma abi. <laughs>
Oğlum sen 7 rütbeli karakterle bu kadar kötü oynuyorsan ama vallahi sen çok iyisin.
Abi ya deme öyle.
Ben büyük.
Düzgün karakter değil ki bu.
Oğlum benim sesim 20 rütbe ha.
Benim 15 ya da 16 falan değil.
Tamam çok iyi çok iyi. Oğlum.
Müthiş. Müthiş. Hoş. Hoşliş.
Ben tabii ki de buradan görünmez olacağım. Selamun aleyküm Nita kardeşim.
Abi çift hesaplaşma kasak mı sonra?
Çok iyi ya. Yok lan ben şunu hafta hemen bir kasayım. Sana kasarım gerçekten.
Hadi.
Altı rütbe olsun ben.
Oh, abi adam tek canı o kadar az, ultisini basmıyor. Ultisi var Poco.
Bir kulüp oluşturayım ne olsun arkadaşlar adı. Da bir dakika.
Arkadaşlar olsun. <laughs>
Hayır bir dakika ne olsun. Kulübüme gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aa, bum.
Ama bu yan hesabım. Normal hesabımda kankamla birlikteyim.
Son anda vuruşum oluyor.
Ne olsun adı, bir dakika.
Tilekler Kulübü. <laughs>
Bir günde
Süre bitti.
arkadaşlar. Yani bir
Paşam bak 20 dakika
Ya
günde
dedim, 40 dakika oldu.
anne video.
bir gün ya kupa kasmayacağız ya. Ay, arkadaşlar ya kulüp oluşturmayacağım ben. Arkadaşlar yani ben neredeyse hep bu hesabımda oynarım artık. Let's go, evet. İki efsane mi? Tamam arkadaşlar. Şunu o da gitti, iyi. İyi, çok iyi oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ultimi ben harcadım ya, kötü oldu arkadaşlar o yüzden. Öldük direkten. Omurda onların hepsi alır ya, çok kolay. Evet arkadaşlar. Çok kolaydı maç. Arkadaşlar tamam. 50 KYB'cim. Arkadaşlar anlamadım ben. Hala olmazsam hala bu kulüpte misin ya? Başkan kim bu kulüpte? Ha bu başkan bu kulüpte. Tikini almış. Arkadaşlar o zaman biz şu o iki tur daha kazanalım olacak.
Para aldım. 50 parayı da aldım.
Arkadaşlar tamam çok kolay, biz direkt şey yapacağız. Yani şurada adam git çıkacak. Ne sinirleniyor oğlum?
Hı, tamam. Burada saklanalım biz. Şimdi çıkalım. Tamam arkadaşlar, son bir maç ya. Yani bu bizi kazandık ki. Son bir maç sonra arkadaşlar tabii ki de bir mega kutuda 10 içinden bir karakter çıkartırsa, 10 içinden bir karakter çıkarsa vallahi helal olsun artık bana. Tamam arkadaşlar, son bir maç. Son bir maç sonra çok güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler olacak son bir maç sonra. Ben savaş kutusunu açacağım bu maç sonra.
Ben de
Açtın mı sen? Kazanırsam bu maçı kazanacağız yani kesin. Primo var, Shelly var, Poco var.
47 çıkardım.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir dakika şunları da öldürelim. Allah. Ölmeyelim öldürelim derken. Tamam o gitti. Ultimi harcamayacağım. Ama ultini harcama ya. Tamam iyi. Ben ultimi şuraya geçip sakla harcayacağım. Arkadaşlar burası. Tamam. Okey. Biz bunu da aldık. O da gitti ki. Açıyoruz kutumuzu. Hem iki kutu açıyoruz ya arkadaşlar. İki tane kutu, evet. Şu elmasımızı alalım.
Aa, 60.
60 elmasımız oldu. İlk defa bu kadar çok elmas biriktirdim ya. Açıyorum.
Sen bir şey çıkar.
İnşallah 6 yazar. 5 yazar, sıkıntı yok arkadaşlar. Yine de biz bir günde arkadaşlar tam tamına 11 karakter çıkarttık ya arkadaşlar. Ya bunu YouTuber'lar yapar da. Hadi arkadaşlar, baba kendinize iyi bakın. Görüşürüz.